Konya'da taksiye müşteri gibi binen bir kişi elindeki silahla taksiciyi gasp etmeye çalışmış. Taksici ise o eylemi biber gazıyla önlemişti. Kaçan şüpheli yakalandı ve taksiciyi tehdit ettiği silah da oyuncak çıktı.
Ne kadar?
332 lira, 330 lira.
330 mu?
Evet.
Tamam.
Taksici gasp girişimini biber gazıyla önlemişti.
İn lan aşağı.
Korkmadım, soğukkanlı davrandım. Biber gazını çıkarıp yüzüne sıktım.
O kabus sonrası saldırgan yakalandı, silahı da oyuncak çıktı.
Kurtuldum Allah'a şükür.
Konya'da bu şüpheli Veli Kurt'un taksisine müşteri gibi binmiş, inerken de aracı gasp etmeye çalışmıştı.
Tehditler başladı. Beni arabadan indirmek istedi. Kontağı çekip aldı. Elinden zorla tekrar geri aldım.
Taksici şüpheliye direnmiş, gasp girişimini biber gazıyla önlemişti.
İn lan aşağı.
Da biber gazını çıkarıp yüzüne sıktım. Onu herhalde hiç beklemiyordu ki gafil avlandı.
Soğukkanlı tavrıyla şüpheliyi böyle uzaklaştırmıştı taksici. Kısa sürede yakalanan zanlının 7 suç kaydı çıktı. Çıkarıldığı mahkemece de tutuklandı. Taksi şoförü ise önlemlerin arttırılmasını istiyor.
Acil buton hizmeti vereceklerini söylediler. Öyle bir şey şu anda devrede yok ama olmasını isteriz. Yani camlı kabinli olmasını da isteriz.
Biber gazı diyor, alıyorlar.